Günaydın arkadaşlar. Antalya'dan herkese sevgiler, selamlar. Bugün 12 Kasım 2024 Salı. Arkadaşlar, sizlere Muratpaşa Tarihi Kale içi Yat Limanı'ndan sesleniyorum. Arkamda Yat Limanı. Çok tarihi bir nokta. Bugün yine muhteşem bir güne uyandım. Yaklaşık 25 derece hissedilen. Bugün arkadaşlar arkamda gözüken Konyaaltı plajında yürümeyi planlıyorum. Yaklaşık 7 kilometre uzunluğunda bir plaj. Arkadaşlar burası kale içi. Hemen önünde yat limanı. Tarihi kale içi. Bugün kale içine girmeyeceğim. Geçen geldiğimde girmiştim. Bugün karşımda bulunan Konyaaltı plajında yürümeyi planlıyorum. Yaklaşık 7 kilometre uzunluğunda bir plaj. Hemen plajın bitiminde Tünektepe var. Teleferiğin olduğu nokta. Oraya kadar yürümeyi planlıyorum. Burada kahvaltımı yaptım, çayımı içtim. Muhteşem bir nokta, çok tarihi bir nokta. Hemen karşımda Yivli Minare. Arkadaşlar burası asansöre çok yakın Tophane Çay Bahçesi, belediyeye ait. Çaylar 7 lira, simit 15 lira. Ben 3 çay bir de simit aldım. 30 lira verdim. Gayet uygun yani. Oldukça uygun. Antalya Kasım ayında gerçekten büyüleyici oluyor. Sonbaharın her tonunu görebiliyorsun. Hava sıcaklığı da 20 derecenin üzerinde. Denize bile girilebilir. Ben Antalya'da yaşarken Şubat ayında bile denize girip sonra zirvelere çıkıp kayak yaptım. İki aktiviteyi, yaz aktivitesiyle kış aktivitesini Şubat ayında yaptım yani. Belki bugün denize girebilirim. Şortumu aldım, bakalım. Arkadaşlar bu cadde Konyaaltı Caddesi. Bitiminde varyant, varyanttan aşağısı da plaj. Konyaaltı plajı. Şimdi varyanta doğru yürüyorum. Bu cadde Antalya'nın protokol yolu. Konyaaltı Caddesi. Bütün resmi törenler bu caddede oluyor. Tramvay geçiyor bu caddeden ve otogara kadar gidiyor.
Nostaljik tramvay da bu rotadan geçiyor. Bu caddenin sonu varyant. Bu caddenin sonunda Konyaaltı plajı başlıyor. Manzara gerçekten güzel. Beydağları o kadar muhteşem bir ambiyans katıyor ki Konyaaltı'na. Burası Atatürk Parkı. Sonbaharın son günlerindeyiz. Kasım bitince artık kış başlıyor. Antalya'da sonbahar gerçekten güzel yaşanıyor. Konyaaltı Caddesi bitti. Varyanta geldim. Buradan aşağı inince plaj, Konyaaltı plajı meşhur. Dünya ünlü Konyaaltı plajı. Şimdi oraya ineceğim. İnsanlar denize girmiş. Sabah saat 10. 7 kilometre uzunluğunda bir plaj. Şimdi bu plajı boydan boya yürüyeceğim arkadaşlar. Şu Beydağları'nın plaja kattığı ambiyansa bakar mısınız? Asansöre geldim. Şimdi asansörle Konyaaltı plajına ineceğim. Oradan da şöyle karşıya Tünektepe'ye doğru yürüyüşümü gerçekleştireceğim. Sonbahar yürüyüşümü. Asansörle inmekten vazgeçtim plaja. Şimdi böyle parkın içinden yürüyerek deniz manzarasıyla ilerliyorum. Birkaç kilometre ileriden plaja ineceğim. Antalya'da yazdan kalma bir hava var. Yaklaşık 25 derece. İnsanlar denize giriyor. Muhteşem. Sonbaharın her rengi var. Gerçekten büyüleyici ya. Ayaklarımı denize soktum. Terapi gibi geldi. Gerçekten deniz suyu ayaklarımı çok dinlendiriyor. Denize girmedim ama hava çok güzel. Denize girilecek bir hava. İnsanlar giriyor. Ben vakit kaybetmek istemiyorum. Tünektepe'ye doğru yürüyüşümü gerçekleştiriyorum. Arkadaşlar, Konyaaltı plajı 7 kilometrelik bir uzunluğa sahip. Daha önce söylemiştim. İnsanlar burada sporunu yapıyor, yürüyüşünü yapıyor, pikniğini yapıyor, dinleniyor. Kasım ayındayız. Yaklaşık 25 derece, insanlar denize giriyor. Antalya gerçekten muhteşem bir şehir. Ülkemizin en güzel noktalarından birisi. Dünyadan birçok insan burada yerleşik olarak da yaşıyor.
Yani kozmopolit bir şehir. Belediye çok güzel düşünmüş. Bisiklet yolu ayrı. Yürüyüş yolu ayrı. Çok iyi düşünülmüş. Avrupa'nın birçok şehrinde değişik rotalarda yürüyüş yaptım. Ama Antalya Konyaaltı benim için ayrı bir yere sahip. Dünyanın birçok yerinde yürüyüş yaptım. Ama Antalya Konyaaltı'nda yürümek gerçekten bir ayrıcalık. Ülkemiz çok güzel ya. Kasım ayında yaklaşık 25 derece. Hemen yanında plaj, sol tarafında. Boğa Çayı'na geldim. Burası Konyaaltı'nda. Boğa Çayı Tünektepe'ye yakın. Arkadaşlar Tünektepe'ye yaklaştım. Hemen karşım Tünektepe. Bir nostaljiyi gerçekleştirdim. Antalya'da yaşadığım dönem çok sık geldiğim bir rota. Sarısu Mahallesi burası. Bisikletle de çok geldim. Otelimden buraya yaklaşık 11 kilometrelik bir yürüyüş gerçekleştirdim ama çok güzel oldu. Şimdi karşımda bir Timol diye bir mağaza var. Orada üst katına kahve içiyordum. Bakalım açıksa bir kahve içeceğim. Sonra da dönüş yaparım. Arkadaşlar Tahtakale'ye geldim Sarısu'da. Burada bir yemek alacağım. Acıktım çünkü. Et kavurma 250, kırmızı et çeşitleri 165, beyaz et çeşitleri 135. Böyle fiyatlar değişiyor. Çorba 75, köfte 165. Bakalım bir yemek alayım da. Arkadaşlar Tahtakale'de bir et kavurma aldım. Bir de su aldım. Et kavurma 250 TL. Burada yemeğimi yiyip dinleneceğim. Sonra da dönüş yapacağım Muratpaşa'ya. Yemeğin üzerine böyle maden suyu aldım. Mangolu, ananaslı, limonlu, kivili. Bir de spor sonrası enerji vermesi için muz ve Trabzon hurması aldım. Şimdi bunları tüketip ondan sonra da dönüşe geçeceğim. Konyaaltı'ndayım. Dönüşe geçtim. Sahilden yürümedim. İçeriden yürüyorum arkadaşlar. Caddeden yürüyorum, ana caddeden. Saat öğlenden sonra 3. Hava oldukça sıcak. Tişörtle yürüyorum.